Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü görüldüğü üzere servisteyim ve bugün diş kliniğine gidiyorum. Kontrolüm var. Ee, burada da açılışı yapmak istedim. Evde açılış yapmaya fırsatım olmadı. Ee, ben de gelip burada e, size bir selam vereyim istedim. Videomu da başlatayım istedim arkadaşlar. Ee, bugün kontrolüme gideceğim. Ee, ikinci ay kontrolüm. İkinci ayda daha doğrusu bitti. Üçüncü aya girdim. Ee, bakalım bu ay dişlerimde değişiklik var mı yok mu? Ee, onu doktor kontrol edecek. Bakalım ne diyecek. Ee, yine klinikten çıkarken ya da oradayken bilmiyorum. Sizi bilgilendiririm. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar ben klinikten çıktım. Şöyle değişiklikler yaptı. Ee, sanırım <laughs> tam görünmüyor ama yayı e, biraz, yani dişlerimdeki yayı biraz öne aldı. Ee, yine size bilgilendireceğim. Şu an gidiyorum. Birazdan servise bineceğim. Karanlık çıkıyor ya. Hava da bugün bozuk. Yağmur da e, hafiften serpiyor arkadaşlar. Şimdi ben işlerimi halledeyim. E, sonrasında yine sizinle beraberiz. Bu arada e, diş kliniğine geldim ama sadece böyle bundan ibaret olmayacak. Eve gidince de günümüzü vloglayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, ben şimdi buradaki işlerimi halledeyim. Sonrasında tekrardan buluşalım. Hop. Hadi gel gidiyoruz. Hadi annem. Sare. <laughs> Arkadaşlar ben klinikten geldim. Şimdi de çocukları e, babalarıyla birlikte gezmeye çıkardık. Görüldüğü üzere bebek arabasında çocukların <laughs> yerini değiştirdik. Şöyle Ebrar'ın arabaya binmek istedi.
Çok düşecek.
Eslem Sare de şöyle yürümek istedi. Gel anneciğim. Ama tabii beni hiç dinlemiyor. Gel buradan ineceğiz. Gel buradan inelim gel. Hiç dinlemiyor. Hoppa. Bak araba geliyor. Arkadaşlar böyle yani gitmeye çalışıyoruz. İnşallah gideceğiz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Parmağımı tuttu. Gidiyoruz. Elimi tutmuyor. Anca parmağımı tuttu. Yani anca ikna etti. Değil mi anneciğim? Evet. Şöyle arkadaşlar hava da mis gibi. Ee, daha dün hava o kadar yağmurluydu. Ama bugün eser yok. Sanki hiç yağmur yağmamış gibi, hiç e, gök gürültüsü olmamış gibi. Biz de çıktık. Bir çocukları gezdirelim, parka falan götürelim dedik. Şimdi e, gittiğimiz yerlerde tekrar görüşelim. Arkadaşlar biz eve geldik. Ee, size demiştim çocukları parka götüreceğiz. Ee, videoda çekerim gibisinden. Ama çekemedim. Ee, neden diyeceksiniz? Çünkü götürmedik arkadaşlar.
Sebebi de şöyle, hava bir açtı bir kapattı falan, emin olamadık. Biz de gitmedik. Yani günün devamını da çekmedim. Ee, size söylemiştim günün devamını da çekeceğim diye ama bu iki günlük bir vlog haline gelecek. Ee, o yüzden bu videoya yarına devam edeceğim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, e, kuru fasulye getirdim. Bunları ayıklayacağım. Yarınki e, yemeğim kuru fasulye olacak inşallah. Bakalım. Ee, yarın yaparken de yine sizinle paylaşırım. Ee, o yüzden birkaç saniye sonra tekrardan görüşürüz. Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Ben sabah kahvaltısıyla açılışı tekrardan yapmak istedim. Ee, bugün kahvaltıya çocuklara pankek yapıyorum. Ee, bir kısmını yaptım, şöyle çıktı. Ee, birazı burada duruyor. Ee, şimdi dört tane de pişiyor. Şimdi sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, pişiyorlar. Ee, gerçekten nefis bir pankek e, oldu. Ben daha önce de bu tarifi denemiştim. Sizlerle de paylaşmıştım. Ama yine eğer unutmazsam malzemelerini açıklamalar kısmına yazacağım. Ben pankekleri pişirdim. Görüldüğü üzere bittiler. Ee, şimdi yanına da birazcık kaşar peyniri ve çikolata çıkardım. Ee, pankekle en güzel çikolata gider diye düşündüm. Bir de e, hani sadece pankek ve çikolata olmasın diye de yanına kaşar peyniri doğradım. Ee, çayımı da demledim. Şimdi biz çocuklarla kahvaltımızı yapalım. Sonra günümüze yeniden devam edelim. Kahvaltımızı yaptık. Ee, ben mutfağımı falan toparladım. Her zaman olduğu gibi yine çamaşır makinesini çalıştırdım ve yemeğimi yaptım arkadaşlar. Ama çekmedim. Bu sefer kuru fasulye yaptım. Ee, bugünün yemeği de kuru fasulye e, olacak. Tabii yapım aşamasını çekmedim sizlere. Ee, onun dışında yanında da e, pirinç pilavı olacak. Fasulyem pişerken ben de dedim kendime bir kahve yapayım. Arkadaşlar gerçekten kahve köşem mükemmel oldu. Ee, siz de çok beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Ee, şimdi dedim kahve köşemde güzel bir e, kahve yapayım. Bana da bir yorgunluk kahvesi olur. Evi falan da toparladım. O kısımları da çekmedim arkadaşlar. Ee, şimdi kahvemi içeceğim. Birazcık da kitabımı okuyacağım. Ee, yani anne saati yapmayı planlıyorum. Bakalım. Sizinle tekrardan gün içinde görüşürüz.
Benim yemeklerim e, pişti. Biz çocuklarla birlikte yemeğimizi yedik. E, şimdi de ben kendime çay yaptım. Çocuklara da şöyle e, göstermiştim zaten market videosunda. Şöyle küçük cipsler var ya. E, onlardan aldım. Bakın Eslem'in de burada. Şöyle e, yemeklerini yedikleri için böyle arada sırada böyle atıştırmalıklar veriyorum. E, şimdi anne ve kızlar olarak birazcık keyif yapıyoruz. Şimdi biz biraz oturalım. Sonrasında da kızlarla birlikte, yani çocuklarımla birlikte e, biraz etkinlik yapacağız. Boyama falan yaparız diye düşünüyorum. E, bakalım. Yani ben böyle diyorum ama planlar bazen değişebiliyor. E, videonun devamında göreceğiz. Arkadaşlar size bahsetmiştim ya, e, Eslem Sare'nin bileği çıktığında hani e, bir komşu teyzem var diye. E, komşu teyzem bana e, helva getirmiş. Şöyle un helvası cevizli. Ellerine sağlık. E, gerçekten çok teşekkür ederim. E, çayımı da demledim. Şimdi çayımla birlikte e, çocuklarla afiyetle yiyelim. Şimdi e, çocukların odasına geldim. Şu önümde görmüş olduğunuz kıyafetler çocuklarımın e, küçüklük kıyafetleri. Şimdi onları ayıklayacağım. E, şehrimizde giysi dolapları oluşturulmuş. E, seçeceğim kıyafetleri, e, küçülenleri veya olmayanları, işte e, yani ihtiyacı olan kişilere ayıracağım. E, giysi dolabına koyacağım. Belki birkaçını da e, dolap hesabına da koyabilirim. Şimdi gelin ayıklamaya başlayalım. Evet, bu arada Eslem Sare de geldi. Orada duruyor. Beni izliyor. Hadi gel anneciğim yanıma. Geliyor bakın. <laughs> Hadi otur orada beraber ayıklayalım, olur mu? Hadi gelin devam edelim. Ben şimdi kıyafetleri e, ayıkladım. E, bir kısmı hala çocuklara olabilecek kıyafetler. Bir kısmını bahsettiğim giysi dolabına göndereceğim. E, bir kısmını da, yani birkaç parçayı da böyle dolap hesabında e, satışa koyacağım inşallah. Bu arada e, satışlarımda da bana yardımcı olursanız çok sevinirim. E, işte kendi kıyafetlerimden olsun, çocukların kıyafetlerinden olsun, e, giymediğimiz ya da az kullanılmış kıyafetlerimizi dolaba ekliyorum. Şimdilik e, bu kadarını ayırdım. Daha ayrılması gereken kıyafetler var. Onları da halledeceğim inşallah. E, hallettikçe de sizinle paylaşacağım.
Yine geldik bir vlogun sonuna arkadaşlar. Ee, benim iki günüme eşlik ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, birinci gün ben kliniğe gittim. Biliyorsunuz ki diş teli tedavisi görüyorum. Ve e, onun kontrolü vardı. İkinci ay bitti. Üçüncü ay, e, hani üçüncü ayın içerisindeyim. Ee, yine diş tellerimi sıktı e, doktorum. Biraz ağrılı geçiyor. Yani e, yemek falan yemekte zorlanıyorum. E, hem dişlerime baskı yaptı, e, hem de e, sanırım diş telinin bir tanesini biraz uzun bırakmış. Aşırı derecede şöyle yanağıma batıyor diyebilirim. E, diş telinin de böyle zorlukları olabiliyor. Yemek yemekte zorlanabiliyorsunuz ama e, diş teli e, hakkında merak edilenler isimli videomda hani zorluklarını, kolaylıklarını, e, neler yaşadığımı sizlerle paylaşmıştım. E, eğer izlemediyseniz onu da izlerseniz çok sevinirim. E, diş kliniği ile alakalı arkadaşlar e, ekstradan bir şey söylemeyeceğim. Zaten rutin bir kontrol yaptı ve iki ay içerisinde dahi değişiklik olduğunu söyledi. Hatta belki e, sizler de fark ediyor olabilirsiniz. E, yani dişlerim gerçekten e, bazen aşırı derecede ağrıyor ve ben bunun sebebini doktora sorduğumda doktorum e, dişlerimin yer değiştirdiğini söyledi ve bu yüzden e, ağrıdığını belirtti. Umarım bir an önce e, güzel sonuçlanır. Bakalım, dualarınızı esirgemeyin. E, ikinci günde arkadaşlar böyle geçti. Yani videonun devamında sizlerle paylaşmış oldum. Zaten birinci gün diş kliniğinden geldikten sonra çocukları parka götüremedik. Annemlere gittik. Annem de kabak dolması yapıyordu. E, onu da sizlerle paylaşmış oldum. Umarım keyif aldığınız bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Artık videomu da burada noktalamak istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.